Evet, yani sorunuzdan anladığım Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a seyyid demek, efendi manasındaki seyyid vasfını kullanmak bidat midir? Günümüzde Allah Resulüne seyyid vasfını kullanmanın bidat olduğunu söyleyenler var. Aslında biraz daha bu bidat meselesi nereden çıkıyor? Bazı kesimler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirirken Allahümme salli ala Muhammed değil, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şeklinde bir salat salavat getiriyorlar. Böyle bir salavat Selefi salihinden aktarılmadığı için buna bidat diyen bazı kesimler var. Şimdi burada konuyu ikiye ayırmak lazım. Birincisi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a mutlak anlamda seyyid denilebilir mi? Efendi vasfı Allah Resulüne verilebilir mi? Bir. İki, peki zikir ve dualarımızda Allahümme salli ala seyyidina Muhammed gibi salat olan zikirlerimizde veya ey Rabbim bizleri Nebi'in, Efendimiz, Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselam'ın şefaatine nail kıl gibi dua ederken Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Seyyid vasfıyla vasıflanabilir mi? İki farklı husus var. Evvela şunun altını çizmek isterim güzel abilerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Seyyid vasfı genel manada ıtlak edilebilir. Niye? Çünkü Allah Resulü Seyyid, efendi kelimesinin ihtiva etmiş olduğu manalara sahip bir peygamberdi. Araplar önder, lider, idareci, hakim, hüküm koyan gibi manalarla seyyid kelimesini ne yaparlardı? İfade ederlerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da bu özellikler yok mu? Yönetici olması, idareci olması, imam, önder olması, şari olması hasebiyle hüküm koyması. Bunlar Allah Resulü'nde mevcut olan vasıflardır. Yine Araplar örnek olan, insanların peşinden gittiği, kendisini taklit ettiği insanlara seyyid ismini verirlerdi. Allah Resulü bizim örneğimiz değil midir? Allah Resulü'nü taklit etmekle, örnek almakla emrolunmadık mı biz? Bu anlamda da o zaman Allah Resulü seyyid vasfını hak ediyor, hakkıdır. Yine başka bir anlamda Araplar bir toplumda sözünün ağırlığı olan, toplumda değeri kadri olan, toplumda faziletli, azametli, şerefli insanlara seyyid ismini verirlerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İslam ümmeti değil mi? Bizler yanında değerli, şerefli, faziletli, azamet sahibi değil midir? Demek ki birkaç farklı cihetten bile baksak her yönden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mutlak manada seyyid vasfını hak ediyor. Zaten Şafiiler, Hanbeliler, Hanefiler olsun.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a mutlak manada seyyid, efendi denilebileceğinde ittifak etmişler. İmam Nevevi olsun, İmam Merdavi olsun, bu Selefi Salihin alimlerinin Resul'e seyyid denilebilir ittifakını bizlere aktaran alimlerden birkaç tanesidir. Allah Resulüne seyyid denilebilir genel manada. Ki Allah Resulü zaten kendine seyyid diyor. Kendine seyyid demişken, kendine bu vasfı vermişken biz kim oluyoruz da Allah Resulüne bir şeyi yakıştırmıyor? Onun kendine verdiği bir vasfı ona hak görmüyor, ona layık görmüyoruz. Ne buyurdu Allah Resulü? Ene seyyidu veledi Adem ve la fakhr. Ben Adem oğlunun efendisiyim, seyyidiyim, değil mi? Bunda da bir fakir yoktur, kibir yoktur. Bu Allah'ın bana bir takdiri, bana bir lütfudur. Allah seyyid vasfını Allah Resulüne takdir etmiştir. Ki Allah Resulü'nün dışında birçok sahabeye seyyid denmişken Ali İmran suresinde İnna Allaha yubeşşiruke bi Yahya. Ey Zekeriya, Allah sana Yahya'yı müjde veriyor değil mi? Musaddikan bi kelimetin minallah. Yahya Allah'ın kelimelerini tasdik eden bir kuldur. Yine Yahya seyyiden ve hasuran ve nebiyyen mines salihin. Salihlerden olan bir nebidir. Yine Yahya iffetli bir nebidir. Yine Yahya seyyiden, efendi olan, seyyid olan bir nebidir buyurdu Allah Azze ve Celle. Yahya Aleyhisselam'a Kur'an'da seyyid deniyorsa ulul azım peygamberlerden olması hasebiyle Allah Resulü'nün daha fazla hakkıdır seyyid olmak. Veya bakıyorsunuz sahabe birbirine seyyid diyor değil mi? Buhari'de geçen bir rivayette Ömer radıyallahu anh ne derdi? Ebu Bekir'in seyyiduna ve a'teka seyyidena. Ebu Bekir bizim seyyidimiz, efendimizdir ve bizim yine efendimizi, Bilal-i Habeşi'yi de efendimizi de azat etmiştir. Ebu Bekir'e de Bilal radıyallahu anh'a da ne yapıyor Ömer radıyallahu anh? Efendimiz diyor. Allah Resulü yine Buhari rivayetinde torunlarından Hasan'ı gördüğünde inne bini hâzâ seyyidun. Benim bu torunum, bu oğlum seyyiddir, efendidir dedi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Buhari Müslim hadisinde Beni Kureyza oğullarına hükmetmesi için Sad bin Muaz getirildiğinde, çağrıldığında Sad bin Muaz geldiğinde Allah Resulü ne emretti? Kumu ila seyyidikum. Efendiniz için ayağa kalkın dedi değil mi? Yani sahabeye bu vasıf verilmişken, peygambere Kur'an'da bu vasıf verilmişken, hatta Yusuf suresinde Yusuf aleyhisselamdan nefsi için murad eden Aziz'in karısıyla Yusuf aleyhisselam kapıda karşılaştığında Rabbimiz nasıl anlattı bu sahneyi? Elfe ya seyyideha ledel bab. Kapıda da kadının seyyidiyle, efendisiyle karşılaştılar dedi Allah Azze ve Celle. Yani o Azize bile değil mi? O kadının eşine bile Allah Azze ve Celle seyyid, efendi vasfını verdi. Bu kadar vasıf varken değil mi? Bu kadar zata seyyid vasfı yakıştırılmışken Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Al evla babından seyyid olmaya, efendi olmaya layıktır. Tabi bununla alakalı rivayetleri çoğaltabiliriz. O ayrı bir husus. Tabi bu anlamda yine Ebu Davud'un süneninde Allah Resulüne bir kavim, Benu Amir olması lazım. Bir kavim Allah Resulüne sen bizim seyyidimizsin deyince Allah Resulü Es-Seyyidullah, Es-Seyyid Allah'tır diyor. Bu hadisin de doğru anlaşılması lazım. Burada seyyid kelimesinin manalarına mutlak anlamda sahip olan Allah'tır demek. İki, hadisin sonunda yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ibare aklıma gelmedi. Şeytan sizi bu gibi ibarelerle hataya düşürmesin. Günaha, şirke sürüklemesin diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani seyyid Allah'tır derken aslında Allah Resulü gereksiz haddi aşmamalarını istiyor o kavimden. Dikkat etmek mahiyetine değerlendirilmiş alimler tarafından. Şimdi şunu anladık ki Allah Resulüne mutlak anlamda seyyid vasfı ıtlak edilebilir. Peki dua ve zikirlerimizde, dua ve ona salat ve selam getirmek gibi zikirlerimizde seyyid kelimesi kullanılabilir mi? Burada inşallah ben bir genel yaklaşımı, bir de bu konudaki bir tavsiyemi inşallah sizlere aktarayım. Zikirlerde müminler şeriata uygun ibareleri kullanmakla biraz daha yani zikir biraz daha geniş olduğumuz, bize rahatlık verilen, genişlik verilen bir ibadettir. Ve zikir yaparken şeriatın uygun görmüş olduğu vasıflarla Rabbimizi de vasıflayabiliriz. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı da vasıflayabiliriz. Ve şeriat seyyid kelimesini Allah Resulüne hak görmüşse zikirlerinizde bu vasfı yerine getirebilir. Bu vasıfla zikredebilirsiniz. Veya dua da yine müminlerin serbest bırakıldığı, şeriata uygun olmak kastıyla, şeriata uygun olmak şartıyla istediğimiz gibi dua edebileceğimiz bir ibadet. O yüzden seyyid vasfı Allah Resulüne verilmişse zikirde olduğu gibi duada da biz Allah'ı da Resulünü de kendilerini vasıflamış oldukları şekilde dua ve zikirde onları vasıflayabiliriz. Ancak bir şeye dikkat çekmek isterim. Özellikle namazda, teşehhütlerde salat ve selam getirirken Allah Resulüne seyyid kelimesini kullanmamaya, Allah Resulünden geldiği şekilde Allah Resulüne salat ve selam getirmeye riayet edin. Yani salat ve selam getirmekle memur olduğunuz yerlerde öğrendiğiniz gibi seyyid kavramını kullanmadan salat ve selam getirin. Onun dışında genel zikir, genel dualarınızda seyyid veya onun dışında işte bizim Habibuna, sevdiğimiz gibi değil mi? Nebiyuna, Nebimiz gibi Kur'an ve sünnette farklı vasıflarını da Allah Resulü için varit olan kullanabilirsiniz. Bunda da alimler bir beis görmemişler. Ama namazda kullanmamanızı tavsiye ederim.